Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden birisi olan Barış Arduç ile Gupse Özay'ın muhteşem fotoğraflarını sizler için videomda bir araya getirdim. Umarım memnun kalırsınız. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.